Evet, merhaba arkadaşlar. Bir tane deneyimiz var. Hava üflemeden balon şişireceğiz. Bir tane karbon karbonat var. Bir tane şişemiz var. Bir tane içine karbonat döktüğümüz balon var. Bir tane de sirke var. Önce sirkeyi açıyoruz. Açıyoruz. Ondan sonra dökebilirsem dökeceğim. Döküyoruz. Şu kadar olacak. Tamam. Ondan sonra balonumuzu zaten yapmıştık. Yanıma geçirebilirsem geçireceğim de geçiremiyorum. Ondan sonra kaldırıyoruz. Dökülüyor. Dökül, dökül, dökül. Dökülmüyor. Böyle. Ondan sonra şişecek. Bu kadardı. Böyle bir görüntü oldu. İçine su doldu. Tepkimeye girdi bunlar. Görüşürüz. Hala şişiyor bu.